Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ağzımıza aldığımız ilk lokmadan itibaren bizleri çikolatanın hazzının en üst seviyelerine, en doruklarına ulaştıracak çikolatalı San Sebastian Cheesecake yapacağız. Son derece talep gören bu tatlının bir de çikolatalısını denemenizi isterim. Kesinlikle ve kesinlikle bir çikolatalı tatlıdan alabileceğiniz en yüksek çikolata hazzını sizlere yaşatacaktır. Çikolataya değer katan tatlılardan bir tanesi olacak. Hani deriz ya, bunu çocuk bile yapar. Evet, bu tatlıyı çocuk bile muhteşem bir şekilde yapabilir. Hemen başlayalım. Önce 130 gram bitter çikolatamı eritmek için kabıma alıyorum. Ben %60 kakaolu bitter çikolata tercih ettim. Siz bunu arttırabilirsiniz. Çikolatamı benmari usulü eritmek için bir kaba oturtuyorum. Sıcak su dolu bir kaba. Çikolatamız erirken biz de peynirimizi işliyoruz. 250 gram krem peyniri bir kaba alıyorum ve yumuşatıyorum. Bir spatula yardımıyla yumuşatıyoruz arkadaşlar. Peynirimizin pürüzsüz ve yumuşacık olması gerekiyor. Akışkan bir kıvamda olması gerekiyor. Çok güzel bir şekilde kabarması için ve içinin kremsi yapısının ortaya çıkması için. Bu aşamada 60 gram toz şeker ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Peynirimizi ve şekerimizi yumuşattıktan sonra şimdi içine bir tane yumurta sarısı ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Yumurta sarısı karıştıktan sonra bir tane bütün yumurta ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Bir tane daha yumurta kırıyorum. Toplamda bir tane yumurta sarısı, iki tane bütün yumurta kullanmış oluyoruz. Güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Peynir, şeker ve yumurtaları güzelce karıştırdıktan sonra içine 6 gram kek unu yoksa mısır nişastası kullanabilirsiniz. Ve 6 gram toz kakao ekliyorum. Bunları güzelce eliyorum ve karıştırıyorum. Bu aşamada eritmiş olduğumuz çikolatamızı ekleyerek bir yandan da hızlı bir şekilde karıştırıyoruz.
Son olarak içine 130 gram sıvı krem şanti ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada sıvı krem şanti yoksa normal krema kullanabilirsiniz. Bir miktar kabartıyorum krem şanti ile birlikte. Evet arkadaşlar, bu kıvama geldiği zaman hamurumuz olmuş demektir. Bu şekilde bayağı bir akışkan olacak. Vermiş olduğum ölçü 15 santimlik bir kalıp için siz kalıbınızı ölçün, malzeme miktarını ona göre 2 veya 3 katına çıkartabilirsiniz. Şimdi kalıbımın içine bir tane yağlı kağıt oturtturuyorum bu şekilde. Hamurumu şimdi kalıbımı boşaltıyorum. Şöyle bir düzeltiyorum. Kekimiz fırına gitmek için hazır ve önceden 220 derece ısıtmış olduğumuz fırında ilk 10 dakikası fansız, sonraki 15 dakikası fanlı olmak üzere toplam 25 dakika boyunca pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pişti. Bakın ne güzel pişirmişim değil mi? Evet arkadaşlar, hızlıca sönecektir. Soğuduktan sonra serviste görüşeceğiz. Sizlere tavsiyem önce oda sıcaklığında soğutun, daha sonra buzdolabında 6 saat boyunca dinlendirin. Evet arkadaşlar, cheesecake'imiz soğudu ve servise hazır hale geldi. Şimdi kalıbımdan dikkatli bir şekilde çıkartıyorum ve buraya alıyorum. Şimdi açalım. Çok nemli. Evet, bir dilim alıyorum şöyle. Size içini ve dokusunu da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu dilim alıyorum ve şöyle yan çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakıyorum müsaadenizle. Mükemmel bir çikolata aroması var. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Harika. Ve çikolataya rağmen çok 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 hafif geliyor tadı. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Müptelası olacaksınız. Evet arkadaşlar, birlikte çok güzel bir çikolatalı San Sebastian cheesecake yaptık. Videomu paylaşmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Yeni ve farklı tariflerden haberdar olmak için abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve bildirim zilini açın. Yeni bir tarifi daha görüşünceye dek sofranızdan bereket, tabağınızdan mutluluk eksik olmasın. Afiyetle kalın, hoşça kalın.